Selamun aleyküm. Bugün çok güzel bir yemek yapacağız. Ama kasaplara özgü bir yemek. Şimdi biz kasaplar normalde pirzola müşteriye hazırladığımız zaman yok iç kemiğini kesiyor, döküyor falan filan. Biz Diyarbakır kasapları ise hemen dilim dilim doğra yemeklik şeklinde ızgaraya at. Biz bugün kendi usulümüzde kuzu pirzola yapacağız. Gel abi. E tabi biz yağlı seviyoruz. Şimdi bunun bir perdesini alalım güzel. Dur yağı da getir. Ha abi. Tamam. İşlem bu kadar. Şimdi bunu güzel bir dilim dilim doğrayak. Biraz etli olsun, o ara çubuğa çıkartak. Abi nasıl oldu? Şekil oldu değil mi? Abi şimdi ızgaramızı da alalım güzel. Açacağız ızgaramızı. Normalde biz bunu yemekliğe doğrayırız ama bizim Diyarbakır kasapları bu şekil. Atıyoruz direkt ateşe. Ha demeyin ha geçmiş pişi, vallahi hemen pişi. Abi şimdi normalde Diyarbakır kasapları her hele ben de dahil tuz veriyor. Ama benim biraz kekiğe bağımlılığım var. Kekik pirzola hele çok yakıştırıyorum, çok da seviyorum. Tuz da kekik atacağız ama ızgarada. Bassak direkt tuzunu kekini tutsun. Sıvı yağ mı yağ yok ha. Oh abi kekikimizi de atak. Biraz daha atak, ben çok seviyorum. Hazır. Şimdi ateşe. Közümüzü güzel. Ha tabii böyle yavaş yavaş közde pişirsen daha güzeldir. Ama mesela bizimki közdür. Oh bismillah. Şimdi yavaş yavaş pişsin. Ha, bu kameranın kokusu olsaydı da bu kokuyu alsaydınız. Ha işimizi bize garanti aldık. Akşama doğru pişireyim diye abi geç oldu meç oldu. E bak şimdi yeni attım ya hemen şimdi pişecek ha. Deme akşam akşam oldu. Abi bu tarafı pişti, şimdi diğer tarafa. Kasap pirzolanın meselesi nedir? Hafif pişecek ki suyu kalsın içi. E tabi o pişen kadar abi biz ekmeğimizi ateşe ata, o pirzola yağı biraz da ısınsın. Oh abi yemeğimiz pişti. Hele, hele sıcak sıcak ekmeklerimizi alak. Hele bak hele bak. Oh abi gel. Abi gel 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 gel. Tabi biz konuşmaya daldık. Biraz yaktık ama o kemikleri yanmış. Biz beş dakika dedik, biz on dakika konuşmaya daldık. Abi hele gel bu güzelliğe bak, hele bak, hele bak, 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 bak. Bismillah diyak. Çok da sıcaktı orak. Vallahi böyle bir şey bakıyorsan dağlı ya. Ama elim yani. Vallahi böyle bir şey yok. Çok sıcaktır ama çok da güzel, insan dayanamıyor ki bıraksın. Hele bak, hele bak. Hatta bu arada demeyin ha etmet yanmış. Şaka yapıyorum, yanmamış. Kekik var ya, kekik yakayım ama biz ne yapak? E valla pamuk gibi olmuş ha.